Mafyanın bütün kuralları alt üst olacak bu adam yüzünden. Yeni bir tarz yaratacak bu herif. Canını sıksak seni de vurur, beni de vurur, polisi de vurur. Hiçbir geleneği yok.
Ben mafya babasıyım.
Öldürebilir. Ama ben de burada kim varsa onun yedi sülalesini öldürebilirim. Yedi sülalesini öldürebilirim. Kaybedecek hiçbir şeyim yok. Kaybedecek hiçbir şeyim yok. Kaybedeceği olanlar hiçbir şeyim yok. Kaybedeceği olanlar.